Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Fahriye Evcen'den yeni fotolar geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen günlerde fanları için soru cevap hazırlayan Fahriye Evcen doğayı çok sevdiğini belirtmişti. Bunu onun paylaştığı resimlerle de görebiliyoruz. Ee, Fahriye Evcen sık sık doğada yeşillikler arasında fotolarını paylaşıyor. Geçen günlerde Fahriye Evcen'le Burak Özçivit'in kavgalı olduğu söylenmişti. Bodrum'da yaz evlerinde kavga ettikleri ve komşuların da onların sesini duydukları söyleniyordu arkadaşlar. Ama kavganın sebebinin ne olduğu hala belli değil. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.